Herkese merhabalar.
Selamlar herkese. Evet dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Allah'a şükür vallahi biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Gün geçtikçe daha iyi oluyoruz. İnşallah her şeyin üstesinden zaman zamanla geleceğiz. Her şey zaman her şeyin ilacıdır. Boşuna dememişler. Yani yaşamaya çalışıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ya nasıl söyleyeyim size? Yani ben sanmıyordum ki böyle iyi niyetli, iyi kalpli insanlar kalmış. Yani memleketimizde. Hani nasıl söylesem bilmiyorum. Yani hani mutluyum. Çok mutluyuz. Yani çünkü hayal ediyorduk biz bunu. Hep alacağız alacağız diyorduk ama bir türlü biliyorsunuz hayat şartlarımız, yaşam şartlarımız yani hiçbir şekilde el vermemişti. Alamamıştık. Yapamamıştık. Bir takipçimiz var. Yurt dışından bize ulaştı. İsmini vermek istemeyen. Niye vermek istemiyor? Çünkü dostlar aslında haklı vermemekte. Yani veren el alan eli görmemeli, görmemeli hiçbir zaman. Bu böyle olması gerekiyor. Yani bunu video haline getirmiş insanlar var ya da hayatta bunu böyle yaşayıp böyle mutlu olan insanlar var. Yani hani, hani verip de onu videoyu çekip yayınlamak gibi yapan insanlar da var ama doğrusu olması gereken bu ablamızın, yani hatta bu annemizin, annemiz yaşında, belki annemizden de büyük.
Evet.
Bu ablamızın yaptığı doğru olan. O yüzden kendi ismini buradan bildirmek istemedi ama biz ona buradan çok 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 teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizim çok mutlu ettiniz. Açıkçası biraz da duygulandık <laughs> görünce.
Evet. Ya baktığınız zaman hani şu an ya bizim böyle bir şey yapmak için bir durumumuz yok. Yani yüksek paralar çünkü fiyatlar uçmuş artık, yani deli gibi her şey.
Evet.
Yani böyle bir durumumuz olmayacaktı. Büyük ihtimalle eski sobamızı kullanacaktık.
Evet, o da küçük yani.
Küçük bir sobamız vardı, onu kullanacaktık yani.
<laughs>
En azından biraz kalkınana kadar. Ama yapacak bir şey yok şimdilik. Ablamız sağ olsun ki bize böyle bir hediye gönderdi.
Evet.
Bugün teslim oldu bize.
Evet.
Kuzine soba. Öyle yazıyor üstünde. <laughs> Boruları falan da var. Boruları bana sormuştu kaç tane gider diye.
Evet.
Hani ben de tahmini bir şey söyledim ona. Bakalım hani nasıl olacak, nasıl olmayacak bilmiyorum. Özlem de üstünden kaldıralım, koliyi kullanırız.
Aynen.
Ya dedim yırt gitsin, yırt bir an önce yırt kutuya. Kutuyu yeter ki aç bir an önce.
Evet. Yanlardan da.
Üstü efsane gözüküyor yalnız daha. Döner kapak var.
Evet. Böyle olması çok iyi. Böyle daha sağlıklı kullanırız.
Hava alma sistemi alttan.
Evet.
Hani şöyle yapıyor. Hava alıyor.
Evet.
Hı. Yok şöyle mi? Açıyor musun acaba?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Öğreniriz onu.
Daha önce kullanmadığımız için şu an pek bilmiyoruz ama öğreniriz.
Hı.
Şu ne? Bunu açtığın zaman buralar açılıyor bak.
O.
Bunlar.
Bakayım. Aa evet. Hmm.
Böyle açtığın zaman kapanıyor.
Bu da yemek pişirirken havası mı? Evet. Bir adet fırını var.
Şöyle de koyabiliyorsun. Altı çok pişmesini istiyorsan herhalde.
Evet, aynen.
Onun için. Bir de tepsisi var içinde. Tepsi de bayağı geniş yani. Biz her türlü yemek yapar yani. İçine tavuk patates atsan şu an bize yedirir bu.
Aynen öyle. Evet.
Yani her türlü yeter yani.
Yeterli.
Küçük değil.
İçine bakalım mı?
Çıkar kapak yapmışlar. Deşmeli kapak yapmışlar. Şurası arkaya kanala oturuyor. Bu daha iyi. Açılan kapaklar bozuluyor çünkü menteşeleri kırılıyor.
Aynen öyle. Evet.
Menteşesinden kırılıyor.
Evet. İki adet kovası var.
O güzel.
Sanırım biri büyük, biri küçük.
Ha.
Evet, şöyle biri büyük.
Bak açınca açılıyor.
Neresi?
Şu an hava alıyor. Şimdi kapanıyor.
Ha, evet.
Bak.
Aynen.
Hava alsın diye yapılmış.
Biri büyük, biri küçük kovası var böyle.
Kapakları, şeyin, senin şey kapakları onlar.
Evet. Tencere yerleri var. Bunların da kapakları burada. Kapatıyoruz.
Heh.
Evet, şimdi oldu. Bir adet kova teli var. Şöyle. Bize öyle bir sunuyor ki sanki soba şeyi. <laughs> Sunuculuğu yapar gibi.
Bunu böyle koyuyorsun.
Aynen.
Şöyle takıyorsun.
He.
Ha, kısa.
Açmamız gerekiyor galiba.
Yanlış yere göndermişler.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? O şey, bu küçüğe göre ayarlamışlardır belki.
Küçük bir kova değil ki.
Bu küçük ya ondan.
Aynı işte aşkım.
Nasıl aynı? Aynısı nasıl iç içe giriyor?
Ha, bir tane küçük kova niye bir tane büyük kova? Niye küçük büyük? Bunun içine rahatsızsın diye mi acaba? Kargo, kargo gönderirken.
Herhalde olabilir. Evet.
Ya her halükarda fark etmiyor. Bir tane koyacaksın içine işte.
Yani. Bu yedek işte daha iyi değil mi yedek olması?
Yani. Çürüyor çünkü o.
Aynen öyle.
Hı. Şimdi oldu. Sonra diyorum niye olmuyor? Şimdi oldu.
Buradan da açık.
Buradan açıyorsun. İlk, ilk yaktığında açıyorsun buradan.
Hmm.
Hava alması için. Alttan da herhalde açıyorsun biraz.
Evet.
Hava alsın diye. Sonradan kapatıyorsun bunları.
Çok hoş.
Kapanırsa. Elim kokuyor.
Ya şimdi boruları şey yapalım mı?
Şu güzel ya.
Biraz şey değil mi?
Böyle açtığında kapatıyorsun.
Bunu böyle elinle kapatmıyorsun.
Bunu
Bunu böyle maşayla <laughs> kapatmak zorundasın.
ya her neyse fark et, eline kapatamazsın zaten de. Hani bunu böyle açıp da içine odun atmana gerek yok.
Aynen.
Yani şöyle.
Böyle çevirdiğinde şuradan geçecek kalınlıkta odun kesmen lazım yalnız.
Aynen.
Tek atacaksın içine mis gibi.
Diğer sobalar da böyle yok. Sadece o
Yok. Ben şimdi gördüm bunu.
Aynen.
Aa, yapmışlar yani. Güzel yani. Bakalım nasıl olacak. Sen şöyle aç koy istiyorsan yere. Aç aç şeylerini aç.
Açayım mı?
Hı hı. Yere yatır da düşmesin aşkım oraya. Düşerse zedelenir. Bir tane dirsek demiştik. Bakalım olacak mı olmayacak mı bilmiyorum.
Evet.
Şuraya gelmesi lazım.
Ha.
Anladın mı? Taştan çok değil.
Biraz alabilir.
Şöyle şurasını alsam taşla şöyle.
Evet.
Sağlam da malzemeymiş. Taştan şöyle şurasını alsam oturur. Bunu şimdilik takmayalım, kalsın.
Koymayalım o zaman.
Mecbur. Olmayacağız.
Tam olacak sanki.
Dirseği versene. Hep bu dirseklerin ağızlarını yamuk yapıyorlar ya. Dirsek yapmak kolay değil ya. Fabrika bile yapsa mutlaka bir yamukluk oluyor şu ağzına bak.
Evet.
Kaldır. Şuraya mı getirelim diyorsun? Değil mi?
Yani.
Yani soba biraz ortada olsun diyorsun. Heh.
Çok kenarda oldu.
Çok kenarda mı oldu? Tamam, hem annem göndereceği minderi de buraya koyarız.
Aynen.
Annemin mağazadan kalma bir minderi varmış. Onu gönderecekti bize. Aradı bizi de. Onu da buraya koyarız. Burada en azından oturup böyle ne bileyim kestane yemelik köşe falan filan böyle bir şey yaparız.
Evet evet. Güzel bir köşe hazırlayabiliriz.
İçeri çocuklara giden alalım o zaman bir tane.
Aynen bir tane alalım. Çünkü zaten şu an çocuklarınkini kuramayacaktık. Çünkü boyu yetmiyor.
Yani boru yok. Bir tane daha boru lazım çocuklara kurmak için.
Aynen. Aynen.
O zaman alacakken çocuklara iki tane daha boru alacağız. Yani yapacak bir şey yok.
Aynen.
Daha iyi. Ya biz dedik ki şöyle bir durum var. Şimdi tek dirsek istedik biz buna ama bizim bacamız bayağı geride. Şu an biraz daha gelecek hatta bu geriye.
Evet.
Yani tamamen nereden baksan sıfır olacak gibi.
Aynen.
Buna bence bir dirsek daha çocukların dirseğini de takalım buna. Biraz soba öne çıkartalım.
Olabilir.
Sobanın arkası o kadar şey kalmasın.
Evet çünkü bayağı duvara yapışık olacak.
Hem yaş hem yaş odun modun olursa sobanın arkasına doğru şöyle koyarız, kurur.
Aynen.
Hani anneannem öyle yapıyordu köyde mesela.
Evet. Yani bizim istediğimiz dirsekle şurayı biraz daha öne alıp boruları biraz daha uzatıp şöyle tam bir ortalamak. Onu yapmaya çalışacağız şimdi. Bakalım olacak mı? Yapabilecek miyiz?
Bu dirseği de sökelim o zaman o yüzden. Sök o dirseği de. Dirseği de sök.
Bunu mu? Ha.
Tamam.
Dur bırak bunu. Heh. Otur oğlum. Otur oğlum.
<laughs>
Otur. Heh. Bunları tutturmamız lazım şimdi. Onları şu an yakmayacağımız için yarın bir merdiven bulup tamam.
Aynen.
Biraz meyilli oldu. Olsun.
Oraya çekeceğim.
Tut sobayı. Sen buna bakma. Oo, çok oldu.
Çok mu?
Soba biraz sağa doğru gidecek. Tamam, biraz geriye. Tamam. Heh, böyle. Tamam.
Olmazsa şu dirsekten şeyi tel veririz oraya.
Şimdi yamuk mu? Yamuk. O dirseğe gerek yok. Tam üstünden tel vereceğim ben onların hepsini.
Ha.
Tamam, riske girmem çünkü.
Tamam.
Sağ ol. Heh. Heh, tamam. Evet dostlar, sobamızı kurduk. Eksikleri var sobanın. Borunun bir tanesi uzun geldi. O yüzden eski borumuzu koyduk. Kestiğimiz borumuzu koyduk. Şimdi biraz daha iyi. Evet dostlar, buraya ayna gelecek zaten biliyorsunuz. Buranın bu boşluğu kapanacak. Ayrıca şurada bir boşluk var. Şurayı oynatan bir boşluk. Bunları biz zaten hepsini birbirine bantlayacağız. Yani bant, bantımız yok şu an, bant alacağız. Buradaki boşluğa da biraz taş sıkıştıracağım. Ben herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Üstüne bu zaten ayna geleceği için kapatacak. Ben herhangi bir riske atmamak için buraya iki tane delik açacağım. Bir tane şöyle şu ortadan düşünüyorum. Şöyle. Zaten aşağı sarkıyor görüyorsunuz.
Evet.
Hani burası böyle dik dursun diye şuraya bir delik açacağım. Telle bağlayacağım. Bir de tam dirseğe şuraya. Dirseğe de atmam gerekiyor şuraya bir tane. O zaman hiç sağ sola oynamayacak. Yani şu an için bir sıkıntı yok. Gayet güzel oldu. Bence güzel oldu.
Bence de.
Soba da güzelmiş ama.
Evet.
Vallahi.
Bir an önce bunun içinde yemeklerimizi, ekmeklerimizi hepsini yapmamız lazım.
Aynen. Tablom da çok yakıştı.
Yok, bu yanar orada. <laughs>
<laughs> Kaldırırız onu oradan.
Şey yapmak lazım. Acilen kestane yapmak lazım.
Değil mi?
Şu an benim canım acayip kestane istedi.
Aynen. Evet, bizim soba şimdilik tamam.
Sobayı yakmak istedi.
Sizlere çocukların sobasını göstermek istedik. Yani bu bizim eski kullandığımız soba.
Bu da bizim buraya ilk geldiğimiz zaman aldığımız soba. Bunu da buraya kuracağız. Bunun borularını alacağız. Boruları eksik biliyorsunuz. İçeride var bir iki tane boru. Bakalım kaç tane eksikse ona göre bunu da borularını alacağız. Bunu da buraya kuracağız. Bunu sürekli yakmayacağız.
Evet.
Akşam mesela çocuklar biz yemek yedikten yarım saat kırk beş dakika sonra yatıyorlar. Odalarına geçiyorlar. O zaman hani biz yemeğe oturmadan önce ben iki üç tane odun atacağım. Bunda kömür yakamazsınız zaten.
Evet.
iki üç tane odun atacağım içine. Bir de tam yemekten kalkarken atacağım içine. Hani böyle büyük büyük bir iki tane odun atacağım. Yani biz uyumadan bu sönmüş olacak her türlü. Çocuklar en azından burada yatarken sıcakta yatmış olacaklar.
Tabii tabii.
Yoksa gece sürekli yanmayacak, öyle bir şey yok.
Tabii tabii. Yani şöyle söyleyelim. Ilıtmak için kullanacağız açıkçası.
Yani ısıtacağız odayı tabii.
Evet.
Evet dostlar, odanın son halini görmek ister misiniz? Biz bu odayı biliyorsunuz.
<laughs>
Yıldızlar mıldızlar bir sürü şey yapmıştık. Halletmiştik.
Vallahi.
Değil mi?
Evet, şöyle gösterelim.
Şöyle bir gösterelim.
Evet, kızlar odalarında vakit geçiriyorlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tamamen şaheser bir.
Tam gözükmüyor. Yaklaş yaklaş.
<laughs> Şu hale bak ya.
Yaklaş.
<laughs> Yani bu komple, yani şu duvar gördüğünüz bu duvar, karşı duvar komple çizik halinde.
Her yerde, burada da var.
Yani gözden kaçırmışız.
Arkanda da var. Sobanın olduğu yerde.
Evet, bu tarafta da var.
Ve bir tek burada yok dostlar bunlar.
Evet.
Yani geçen bizim biraz işlerimiz vardı bu sel bastığı gün. Burayı su bastığı gün. Kalemler yerde kalmış çantada. Simay, Zeynep, Miray üçü bir girmişler.
<laughs> Üçü bir arada.
Komple bütün evde var yani şu an bunlar ama bu kadar değil.
Evet, bu kadar belirgin değil en azından.
İçeri taraftakiler. Ama şunlar kadar var yine de yani içeridekilerde. Yani bizim buraya ilk girdiğimiz zaman yaptığımız boyamız tamamen çöp oldu şu an.
Vallahi billahi.
Biz de hiçbir şey yapmıyoruz şu an. Boyama yapmıyoruz. Bırakıyoruz. Zaten soba yakacağız. Burada da orada da is olacağı için elbet is olacaktır.
Evet.
Duvarlarımız gri içerisi ama elbet is olacak. Dedik ki hemen sobayı kaldırırken güzel bir boya badana yaparız buraya. Bu sefer daha farklı renkler düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Kapıları daha farklı bir renk boyamayı düşünüyoruz mesela.
Evet.
Kapılar farklı renk olacak.
O da sürpriz. Yazın başını bekleyin.
Hani biraz atmosfer olsun diye, daha güzel olsun diye.
<laughs> Aynen.
Uf, oh, vallahi terledim ben. Çok sıcak.
Sıcak oldu. <laughs>
Bu arada ben takıldım bu yelek şeyine. Kış geldi ya şimdi. Çıkarmam üstünden terledim ama yine çıkarmıyorum. İçim şu an yapış yapış halbuki.
Aynen öyle. Evet.
Yani bir de şöyle bir şey var. E, boyamak da istemiyorum. Boyasak boyar mıydık? Boyardık ama şöyle bir şey var. Şimdi çocuklar kış olduğu için, evet.
Ya boyamam şahsen. Niye boyamam? Hem kış olduğu için.
Aynen, kış olduğu için çocuklar sürekli evde ve ben biliyorum boyasak bile çocuklar yine boyayacaklar.
Ya koyu renk boyarım en kötü ihtimalle, gözükmez o da yani.
Heh.
Gereksiz bir şey. Niye gereksiz bir şey? Bir galon boya olmuş sekiz yüz dokuz yüz lira.
Aynen öyle ya.
Yani bir yirmi kiloluk boya almaya kalksanız bir buçuk lira para vereceksiniz. Şu an bir galonuna, o da salondan salonu belki şu holü belki de burayı anca boyar yani.
Aynen. O yüzden biz de dedik ki bütün evi komple yaza girerken boyarız.
Yani yaza girerken güzel bir renk yapalım şöyle.
Evet.
Patlak bir renk.
Aynen.
Patlasın. Kapıları da patlatalım diye düşündük.
Aynen. Aynen. <laughs>
Bakalım belki dış cephede de bir şeyler düşünüyorum ben. Dış cephenin rengini, o lacivertlerin rengini değiştirmeyi düşünüyorum. Demirlerimiz siyah, onların rengini değiştirmeyi düşünüyorum. Ama tabii bunlar zamanla ufak ufak olacak şeyler.
Ya aynen öyle. Yaza girerken olacak şeyler. Şimdilik bıraktık.
Acıktım.
<laughs> Acıktım, ben de acıktım.
<laughs> Çocuklar da acıktı.
Akşam oldu aynen.
Evet dostlar, biz daha yemeğimizi yemedik. Kargo geldi. Size bunu göstermek istedik bir an önce. Çekmek istedik. Görün istedik. Buradan tekrar tekrar çok teşekkür ederiz ablamıza.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Yani çok emeği geçti. Gerçekten mü- müthiş bir şey yaptı bizim için. Yani müthiş bir şey oldu. Bakalım hayırlısı. Gerisi inşallah yavaş yavaş biz getireceğiz.
Evet inşallah.
Evet dostlar, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.